Merhaba arkadaşlar, Tarot Nurum Ruhum Şifam kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de bugün niyet ediyorum hepimiz için evrensel dünyadan, ilahi kaynaktan ve yardımcı meleklerinden, evrenden, sizin benim için, beni izleyen diğer arkadaşlar için, kolektifimden bakalım duymamız gereken en doğru, en güncel bilgi neymiş? Bizim ne yapmamız gerekiyormuş? Ne yaparsak daha iyiye, daha güzele ulaşabilirmişiz? Bunun için evrenden bir mesaj istiyorum hepimiz adına. Bakalım ne gelecek? Geçmişte yaşamak geldi. Hemen geçmişte yaşamaya bakalım ne diyecekmiş. Kitabımdan okuyacağım bakalım. Geçmişte yaşamak bakalım neymiş? Bu kartta resmedilen şekil anılar kutusunu göğsüne bastırmakla o kadar meşguldür ki şu anda ve burada var olan nimetlerden oluşan köpüklü şampanya kadehine sırtını dönmüştür. Geçmişte duyduğu nostalji onu bir taş kafa ve yamalı perişan elbisesinden anladığımız gibi bir dilenci yapar. Elbette bir dilenci olmasına gerek yoktur. Ama ona şu anda kendilerini sunan zevklerin tadını çıkarmaya müsait değildir. Geçmişin geçip gittiği ve onu tekrarlamak için gösterilen her çabanın çoktan yaşamış olduğunuz şeye asılmakla bu kadar meşgul olmasaydınız, çoktan aşacağınız defterlere takılı kalmak olduğu gerçeğiyle yüzleşmenin zamanı geldi. Derin bir nefes alın, kafanızdaki kutuyu yere bırakın. Çok gerekliyse güzel bir kurdeleyle bağlayın ve onu sevgiyle, saygıyla hoşça kal deyin. Yaşam geçip gidiyor ve zamanı gelmeden ihtiyar bir fosil olma tehlikesiyle karşı karşıyasınız. Geçmişte yaşamak. Bu kipler geçmiş, şimdiki zaman, gelecek zaman kipleri değildir. Bunlar zihnin kipleridir. Artık zihnin önünde olmayan geçmiş olur. Zihnin önündeki şimdiki zamandır ve zihnin önünde olacak olan gelecektir. Geçmiş artık önünüzde olmayandır. Gelecek henüz önünüzde olmayandır. Ve şimdiki zaman önünüzde olan ve gözlerinizin önünde kaybolandır. Kısa süre sonra geçmiş olacaktır. Eğer geçmişte yaşamazsanız, çünkü geçmişte yaşamak kesinlikle aptalcadır. Artık orada değildir. Dökülmüş süt için ağlıyorsunuz. Giden gitmiştir ve şimdiki zamana da asılmayın. Çünkü o da gitmektedir ve kısa süre sonra geçmiş olacaktır. Geleceğe tutunmayın. Umutlar, hayaller, yarın için planlar. Çünkü yarın bugün olacak, sonra dün olacaktır. Her şey bir gün dün olacaktır. Her şey ellerinizden akıp gidecektir. Tutunmak yalnızca keder getirir. Bırakmak zorundasınız.
Yani burada kart bize uyarı veriyor. Geçmişte yaşamayın. Yani gelecek bugünden oluşur. Bugün ne yaparsanız o sizin geleceğiniz olur. O yüzden arkadaşlarım siz de geçmişi geçmişte bırakın ve bu saatten sonra artık önünüze, yolunuza, size iyi gelecek, sizi mutlu edecek şeylere odaklanın. Bırakın geçmiş zaten bitti gitti. Artık bugün var, gelecek var. Gelecek henüz gelmedi. Yarını Allah bilir yani gaybı Allah bilir. Ama biz bugünümüze sahip çıkalım. Bugün, şimdi şu ana odaklanalım. Hani carpe diem diyor ya, anı yaşa. Siz de öyle yapın. Bugün evrenden almanız gereken mesaj bu. Çünkü yarına çıkacağımızın bir garantisi yok. Kim bilir yarın ne olur? Allah'tan başka kimse bilemez. Ama biz bugünümüz var, şimdimiz var ve zamanımız çok kıymetli. Allah'ın bize en büyük, en mükemmel hediyesi şu an. O yüzden arkadaşlarım şu anımıza sahip çıkalım. Beni dinleyen kim varsa zamansız zaman için açtım. Bu videoya her ne zaman denk gelirseniz o zaman evren size diyor ki anı yaşa, anın tadını çıkar. Sizi çok seviyorum. Hepiniz çok kıymetlisiniz benim için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.